Söz alan Hatip kayyumlarla ilgili yalan talan yapıldı, hırsızlık yapıldı ve birçok iftira ve hakikaten yalanlarda bulundu. Şimdi Sayın Başkan, üzüldüğüm şu. kırk sekiz belediyeye şu kadar kayyum atandı demek, bu devletle ilgili hiçbir işleyişi bilmeyen bir cehaletin ürünüdür. Biz kayyum belediyelere valilerimizi veya kaymakamlarımızı veriyoruz. Valilerimiz ve kaymakamlarımız, Doğu ve Güneydoğu'daki arkadaşlarımız bilirler, Türkiye'dekiler de bilirler. Tayin dönemi geldikleri zaman Doğu ve Güneydoğu'da görev süreleri iki yıldır ve üç yıldır. Üç yılı bitince çok doğal olarak batıya veya başka bir vilayete giderler. Şimdi burada Doğu'da, Doğu'da ve Güneydoğu'da Doğu'yu ve Güneydoğu'yu yaşanabilir bir hale getiren, Doğu ve Güneydoğu'ya milletin verdiği vergilerle belediyeleri neredeyse milletimize nasıl hizmet edeceğini gösterenler burada büyük bir ithamla karşı karşıyadırlar. Hırsızlığı yapan da, millete eşkıyalığı yapan da H D P'dir, H D P'dir, H D P'dir.